Ar-Ge merkezi baktığımız zaman beş bin yedi yüz kırk altı sayılı araştırma ve geliştirmenin desteklenmesi hakkında kanun ile e, Türkiye'de yasal mevzuat içine girmiş bir kavramdır. Ar-Ge merkezi geçen e, Nisan ayında e, değişen e, yeni yönetmelikle beraber yurt içinde otuz tam zamanlı Ar-Ge personeli çalıştıran, e, gene Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti sınırları içinde Ar-Ge yapan kurumlar için e, tanımlanmış bir kavramdır. Ar-Ge merkezinin avantajları dediğimizde e, burada baktığımızda mali avantajları ve teknik avantajları olmak üzere iki ana e, sütunda bu avantajları toparlayabiliriz. Mali avantajları öncelikle kurumlara ciddi bir mali avantaj e, sağlıyor. Mali avantajları e, S G K e, işveren payı desteği, Ar-Ge indirimi, e, bunun yanında e, gelir vergisi stopaj e, indirimi söz konusu. Teknik avantajları ise e, kurum içinde Ar-Ge kültürünün oluşması, Ar-Ge projelerinin sistematikleşmesi ve bunun yanında Ar-Ge merkezi olmakla beraber kamunun sağladığı ciddi avantajlardan ve hibe programlarından daha etkin yararlanmayı sayabiliriz. Ar-Ge merkezi dediğimizde kamunun buradaki ana bakış açısı aslında şu: Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin yirmi üç hedeflerine giderken kamu artık şu saptamayı yapmış durumda. Türkiye'deki kurumların özellikle daha teknoloji odaklı, katma değeri daha yüksek ürünler üretmesi ve ihracatı arttırması hedefleniyor. Bunun için de kamu pozitif avantajlar kurumlara pozitif avantajlar sağlayarak bu konudaki kurumların hevesini arttırmak istiyor. Ar-Ge merkezi bu mekanizmaların başında yer alıyor.